Ben ne yapacağım Selin? Dört yanım engellerle çevrili. Kızım senin dört bir yanın engellerle değil, borayla çevrili. Ayrıca sevginin önünde hiçbir engel duramaz kardeşim. Başında öyle bir dert var ki. sana anlatmadım, sen bilmiyorsun. Hangi birini anlatacağım tabii. Neyi bilmiyorum? Teyzem gerçeği biliyor. Ay Yasemin abla. E biliyorum ben onu anlattım. Sen onu kolayca halledersin kanka, boş ver. He he, hallederim. Nergis teyzeme söylemiş. Ah. Ne diyorsun kızım sen? Benim ile birlikte olma şansım yok Selin, yok. Hı. Bir engeli atlasam diğeri çıkıyor önüme. Tuğçe'yi gördü. Vallahi kanka ne yalan söyleyeyim, bakmasam bile görünmeyecek gibi değildi o bakışlar. <laughs> of. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Tamam. Ay. Benim benim benim. benim. Buraya ben de almaya gelmiştim. Senin istemişti. Sizin ne işiniz var burada? Sen sen kiminle konuşuyorsun? Yani burada ikimizden başka biri mi var? Sizinle? Siz, biz, bey, mey. Hayırdır Ada? Ben yani öyle hemen alışması kolay olmuyor tabii. Hı Mara. Evet. Şimdi çok daha güzel oldu. Ben de tercihini alayım, senin beklemesin. Ee, Ada. Seni buraya göndermesini ben istemiş olabilirim. Selin'den. Ay, ay çaktırmadı. Ay, tamam, tamam, tamam. Yani belki ben biraz ısrar etmiş de olabilirim. Ama özlüyorum. Neden herkesin önünde söyledin? Bak benim bu şirketin içinde çok katı kurallarım var. Şirketin içinde, ofisin içinde gizli ilişki yaşanmasına karşıyım. Yaşanıyorsa da söylenmeli. Ayrıca çalışanları bu kadar katı olup sert olup kendime ez geçemezdim. İltimas gösteremezdim. Bu iki yüzlülük olur. Dürüst olmazdı. Haklısın, haklısın. Evdekileri öğrenince başımıza neler gelecek yani düşünemiyorum. Hadi. Bak biz beraberken bize hiçbir şey olmaz. Tamam mı? Ben seni kimsenin üzmesine izin vermem. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim de. Teşekkür ederim. Bora. Rica ederim. Ada. Baksana bu korkuyordum. Ama başımıza hiçbir şey gelmedi. Demek ki bu baht... ...o kadar da korkulacak bir şey değilmiş değil mi? Aa! <laughs> Madem Selim'ini kandırdı dolandırdı... ...buna gerek yok ben gideyim. Hain ya, hain kız ona. Ben ağzımı kırayım da görsün. Ne yapıyorsun kızım ya? Battıkça batıyorsun, battıkça batıyorsun. Batma, kapılma. Tut kendini. Tut kendini. <laughs> battıkça batan benim. Hadi. Aşkın içine. Kaçar. sen bilemezsin